Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Lübnan büyük bir öfkeyle kayıplarına ağlıyor. İsrail, Hizbullah'ı başsız bırakma stratejisinde Seyyid Hasan Nasrallah'ı da öldürerek amacına ulaştı. Fuat Şükür'le başlayıp 20'ye yakın komutanı öldürdükten sonra dün akşam Beyrut'un güneyindeki Dahiye bölgesinde Nasrallah'ın bulunduğu yerleşim bloklarını 85 ton bomba ile yerle bir etti. Tam kayıp rakamını bilmiyoruz ama 300'ün üzerinde insanın yaşamını yitirdiği öngörülüyor. ABD'nin siyasal, askeri ve istihbarat desteğiyle Amerikan yapımı füzelerle, yine Amerikan yapımı uçaklarla Lübnan'ı küresel bir gücün imkanlarıyla cehenneme çevirdi. Bunu görülmemiş bir küstahlıkla yaptı. Orta Doğu'nun çatışmalar tarihinde yeni bir kırılma yaşanıyor ve bu kitlesel suikastlarla oluyor. Büyük bir dokunulmazlık içinde abartısız bir vahşet çağını yaşıyoruz, tanıklık ediyoruz. Hizbullah Genel Sekreteri Hasan Nasrallah İsrail için, Lübnan için, Filistin için ve daha da önemlisi bölge için ne anlam ifade ediyor? Bugün bunlara dair gözlemlerimi paylaşmak ve bundan sonra neler olabileceğine dair birkaç şey söylemek istiyorum müsaadenizle. Nasrallah 92'de Abbas Musavi'nin öldürülmesinin ardından Hizbullah Genel Sekreteri olmuştu. Bu örgütü direnişin ana ekseni haline getirmeyi başardı. İsrail'in Güney Lübnan ordusu gibi işbirlikçi katil güçlerle birlikte Lübnan'a pençesini geçirdiği günlerdi. Yani Nasrallah'ın görevi devraldığı günlere atfen söylüyorum. Nasrallah direnişi, yani İsrail'e karşı direnişi, işgale karşı direnişi genişletti. Lübnan'daki iç savaş özünde İsrail'in Filistin'deki işgal, sürgün ve soykırım politikaları ve de sürülen Filistinlilerin peşini bırakmayan saldırganlığının bir sonucuydu. Lübnan durduk yere iç savaşa sürüklenmedi. Fakat Hizbullah iç savaş değil, İsrail işgalinin sonucuydu. Bunu özellikle vurgulamakta fayda var. Bugüne kadar gücünü katlayarak gelmesi ilk çıkıştaki saikle de doğrudan alakalı. İlk savaşı bitiren 89'daki Taif Anlaşması ile Lübnanlı örgütler, birbiriyle çatışan örgütler silah bırakırken Hizbullah İsrail'e karşı savaştığı için silahlarını korumuştu. Hizbullah'ın silahları direnişin silahlarıydı ve istisnaydı. Anlaşmada da anlaşma Hizbullah için uygulanmadı ve silahlarıyla 2000 yılında İsrail'i Lübnan'ı terk etmeye zorladı.
Haliyle Hizbullah İsrail için bir yenilgiyi anlatıyor. Bir yenilgi sayfasıdır açıkçası. Nasrallah ise İsrail'e yenilgiyi getiren bu stratejinin mimarıydı. Nasrallah İsrail için en büyük düşmandı ve İsrail'in askeri stratejisini, gücünü, taktiklerini ve düşünme biçimini en iyi analiz eden düşmanları arasındaydı. İsrail'i ve İsraillerin mantalitesini çok iyi biliyordu. O konuşurken pür dikkat dinliyordu İsrailler. Kendi liderlerine değil, Nasrallah'ın açıklamalarının doğruluğuna inanıyorlardı. Biz gazeteci olarak yıllarca bu kıyaslamaları vesaire duya geldik. Dediğini yapıyordu İsrailler açısından bakılınca. İsrail için çok akıllı bir düşmandı diyebilirim. Uzun vadeli bir düşmandı ayrıca. Yani parlayan bir geçici düşmanlık, bir çatışma değil, stratejiler geliştiren ve uzun soluklu yürüyen bir liderdi. 2006'da İsrail'i ikinci kez Lübnan'dan çekilmeye zorladıktan sonra İsrail caydırıcılığını inşa etmek için demir kubbeye yatırım yaparken Nasrallah da füze, roket ve SİHA stokunu epeyce genişletti. Bu durum Nasrallah İsrail karşısında kendi angajman kurallarını dayatma şansı da verdi. Son 11 aydır devam eden çatışmalar Fuat Şükür suikastine kadar aşağı yukarı bu angajman kuralları çerçevesinde gelişti. Yani tırmanış yine angajman kuralları çerçevesinde ya da karşılıklı birbirini gözeten bir çerçevede oldu. İsrail çizgiyi aşmaya karar verince Nasrallah'ın angajman seti artık düşmanı sınırlamaya yetmedi ve bugünkü yaşadığımız tablo karşımıza çıktı. Çünkü sınır tanımayan taraf İsrail. Hizbullah'ı bundan sonra ne bekliyor? Nasrallah İran'da din eğitimi almış bir molla, asker değildi ama askeri strateji belirleyen, taktikler geliştiren başarılı bir liderdi. Silahlı bir örgütü konvansiyonel silahlara sahip bir orduya dönüştürdü. Yani füzelerini kastediyorum. Aynı zamanda silahlı bir örgütü toplumsal bir motora ve siyasal bir aktöre dönüştürdü. Lübnan ölçeğinde söylüyorum bunu da. Hem sahada hem mahallede hem de parlamentoda olan bir harekete dönüştü Nasrallah döneminde. Bu tür bir örgüt komutanlarını kaybederse ne olur? Hizbullah 32 yıldır yön verenlerin sahneden çekilmesi kuşkusuz çok ağır bir darbe, sarsıcı ve şok edici bir süre bocalama yaşanabilir, beklenen bir şey ama hareket bu şekilde kendiliğinden dağılmaz.
Hizbullah yaslandığı toplumun aslında ta kendisi. Toplum orada bir yerde bir yere gittiği yok. Yani Lübnan toplumunu kastediyorum. Hizbullah'ı var eden koşullar da ortadan kalkmış değil. Hizbullah siyasi ve ekonomik olarak dezavantajlı olan kesimleri yıllar içerisinde direnen bir güce dönüştürdü. Hüseyniye geleneğinden gelen bir toplumdan söz ediyoruz. Şii toplumunun kendi iç dinamizmini anlamamız gerekiyor Hizbullah'ı anlamak için. Çok fazla kayıplar verir, fedakarlıklarda bulunur, ağır bedel öder ama bütün bu bedeller bir kefaret olarak direnci ve direnişi büyütür. O yüzden Hizbullah liderlerden fazladır. Liderlerden fazlasıdır daha doğrusu. Nasrallah'ın yerine kimin geçeceğini bilmiyoruz. Yani bir süreden beri Seyit Haşim Safiyeddine'in halef olarak hazırlandığı söyleniyor. Naim Kasım'ın ismi geçiyor. Bunların hiçbirisi şu anda belli değil. İsrail bu liderlerin de peşinde. Özellikle Safiyeddine'in durumunu tam olarak bilmiyoruz. Güvende olduğu söyleniyor. Saldırıda o da hedefti. Safiyedin topluma nüfuzu geniş olan bir isim. Hareketin sosyal ve siyasal işleriyle ilgileniyordu. Haliyle insanların bildiği, tanıdığı, izlediği bir isim. Nasrallah gibi olmasa da daha kitlelere erişimi yüksek olan bir lider. Genel sekreterin kim olacağının ötesinde çok tecrübeli komutanlar giderken muhtemelen genç kadroların önü birazcık daha açılacak. Kaçınılmaz bir süreç bu. Yani liderler hareketi, yeni liderler, genç liderler, kadrolar Hizbullah'ı daha keskin hale getirebilir. Bir öngörü olarak söylüyorum. Hizbullah'ın ilk döneminde pragmatik liderler vardı. Ya hareketten ayrıldılar ya da İsrail tarafından öldürüldüler. Şeyh Suphi el-Tüfeyli ve Abbas el-Musavi gibi isimler hareketin ılımlı ve pragmatik kanadında yer alıyordu. Nasrallah daha radikaldi. İbrahim el-Emin vardı, İmad Mugniye vardı. Bunlar da Nasrallah'la aynı çizgideydi. Musavi'nin 92'de öldürülmesi daha mücadeleci ve radikal kanadın dönemini başlatmıştı. Gerçi Nasrallah zamanla köşeleri törpüledi. En önemlisi Lübnan gerçekliğine uygun stratejiler geliştirdi. Daha esnek ama direngen bir radikalizm ortaya çıktı.
Bu Türkiye'de bildiğimiz radikalizm değil. Biz Lübnan ölçeğinden bahsediyoruz. Nasrallah, Hümeyni'nin teokratik devlet için formüle ettiği velayet-i fakih inancına bağlıydı. 94'te Hamenei'yi merci olarak kabul etmişti. Geleneksel olarak Lübnanlı Şiiler velayet-i fakih'e karşıydı ve Necef havzasındaki ayetullahlara tabiydiler. Nasrallah farklı bir istikamet tutturdu ve örgütün bu şekilde büyüttü. Dediğim gibi bir öngörü olarak söylüyorum. Hizbullah'ın yeni kadroları daha keskin olabilir. Bu keskinlik Nasrallah'ın hem direniş ekseniyle kurduğu ilişkileri hem Lübnan'ın çetrefilli siyasetinde geliştirdiği denklemi etkileyebilir. Bir de yani bir intikam ortamında bu <coughs> özür dilerim, lider değişimi oluyor. Bunun da etkilerini gözlemleyeceğiz. 92'den bu yana Hizbullah ve Emel hareketi Lübnan'da Şii ikili olarak siyasette belirleyici konumda yer aldı. Yani Lübnan'da Nasrallah'ın geliştirdiği ilişkiler nasıl etkilenecek diye bakarken bakılması gereken yerlere işaret etmeye çalışıyorum. Önceden iki hareket birbirine hasımdı, iki Şii hareket. Hizbullah zaten Emel'in içinden çıkmıştı. Daha İslamcı diyelim şeyler, kadrolar ayrılmıştı. Ayrıca Nasrallah'ın Sünni ve Hristiyan bloklarla geliştirdiği çok önemli bir takım ilişkiler ve ortaklıklar da oldu. Bu ilişkilere göre Başbakan ve Cumhurbaşkanı'nın belirlenmesi dahil iktidar denklemleri kuruldu. Bütün bunlar yeni dönemde nasıl şekillenecek? Şu anda tabii <coughs> her şey toz duman halinde, öngörüde bulunmak kolay değil. Peki İran'la ilişkiler ne yönde gider? Hizbullah İran'ın desteğiyle büyüse de İran-Hizbullah ilişkisi bir patron-vekil ilişkisi olarak görülemez. Batı'da bu kıyaslamalar çok yapılıyor. Körfez medyasında da çok yapılıyor. Ama iş dinamikleri yakından izleyenler açısından böyle böyle keskin ifadeler kullanmak çok zor. Partizanca bakılırsa evet İran'ın vekil gücü gibi görülebilir ama objektif bakmak lazım. Nasrallah'ın Tahran üzerinde etkisi var mesela, bundan çok bahsetmezler. Kudüs gücü komutanı Kasım Süleymani ile olan diyaloğu eşitler arası bir ilişkiye benziyordu. Yani tabii ki İran'ın desteği Kudüs gücü üzerinden gidiyor. Yani ağda bu var. Haliyle ilişkiler işte Kudüs gücüyle daha çok. Devrim muhafızlarına bağlı Kudüs gücü biliyorsunuz. Ve bu saldırıda Kudüs gücünün Lübnan'daki komutanı da öldü. Süleymani Amerikalılar tarafından öldürüldükten sonra İran dini lideri Hamaney daha fazla Nasrallah'a kulak verir hale gelmişti. Nasrallah stratejik konularda fiilen Hamaney'in danışmanı gibiydi. Lübnan sahnesinde tercihleri ve ona göre stratejiyi belirleyen Nasrallah'tı. Yeni liderin İran'la ilişkilerde Nasrallah'ın bu kazandığı, sözünü ettiğim bu ağırlığını koruması, kazanması o kadar kolay değil. Yani İran'ın yeni dönemde Hizbullah'ın kararları ya da gidişatındaki etkisi artabilir. Aslında gidişat biraz da İran'ın bundan sonra ne yapacağına bağlı. Yani İran İsmail Haniye için vaat ettiği misillemeyi geciktirerek kendi ulusal çıkarlarını öncelediği ve direniş eksenini kullandığına dair belli kesimlerde şüphelere yol açtı. Bunlar çok tartışılıyor. Hizbullah'a yani Hizbullah yarı yolda bıraktığı izlenimi oluştu vesaire. Bu bakış açısıyla İran düşmanları nezdinde caydırıcılığını ve müttefikleri nezdinde de güvenilirliğini yitiriyor. Bunu telafi edecek hamleler gelir mi emin değiliz. İran'ın vaat ettiği misillemeyi neden geciktirdiğine dair tartışmalara önceki yayınlarımda yer vermiştim. Şimdi tekrar bunlara girmeyeceğim. İran şimdi 5 günlük yas ilan etti. Hamaney de bütün direniş güçlerini ve İslam dünyasını Lübnan'la dayanışmaya ve düşmana karşı koymaya çağırdı. Bu İran'ın Filistin-Lübnan eksenindeki faaliyetlerinden çekilmeyeceği anlamına geliyor. Gerçi bakarsanız mesela Batı medyasında ya da bölgedeki medya organlarında işte İran'ın kollarının kesilmeye başladığına dair bir işte başlangıç olarak işaretleniyor Beyrut'taki saldırılar ve Nasrallah'ın öldürülmesi. <coughs> Fakat doğrusu İran'ın Suriye, Irak, Suriye, Lübnan, Filistin eksenindeki faaliyetlerine ve varlığına son vermesini ben beklemiyorum. Ama doğrudan İsrail'le çatışmaya gireceğine dair de bir ipucu yok. Bunun yanı sıra Lübnan cephesini güçlendirme konusunda ağırlığını artırabilir, faaliyetlerini artırabilir. Bu tür beklentiler var. Konuşmalar da başladı. İran'ın eylemsizliği, yani işte beklenen misillemesinin olmaması vesaire açıkçası İsrail'i daha da küstahlaştırdı ve şiddetini daha da artırdı ve cesaretlendirdi bu konuda. İşte o yüzden hani İran'ın önümüzdeki günlerde atacağı adımlar, belirleyeceği tutumlar aynı zamanda İran'ın direniş ekseniyle Hizbullah'la ilişkilerinin geleceğini de tayin edecek. Ben bu fasılda çok radikal değişiklikler beklemiyorum.
Direniş ekseniyle ilişkilerde tabii ki önemli. Nasrallah'ın direniş ekseninin Suriye, Irak ve Yemen'deki parçaları üzerinde etkisi büyüktü. Yol göstericiydi. Onlar için rol modeldi. Direniş ekseniyle ilişkilerde bir süre belki bir belirsizlik yaşanabilir. Kasım Süleymani'nin ölümünün ardından İsmail Kani'nin koltuğu doldurmakta zorlandığı gibi bir durum burada da olabilir. Yeni kadrolar direniş ekseninin diğer halkaları üzerinde aynı etkiyi yapamayabilir ya da o ilişkilerin kıvamını tutturamayabilirler. Bunların hepsi soru işareti ama hiç kimse şu olur ya da bu olmaz diyebilecek durumda değil. Şu tabloda, mevcut tabloda Yemen'de Ensarullah, Irak'taki gruplar Hizbullah'a destek olan çıkışlarını sürdürüyor. İsrail'e roket füze gönderme konusundaki kararlılık da devam ediyor. Filistinli örgütlere baktığımız zaman yekpare bir destek söz konusu. Nasrallah'ın ölümü üzerine yapılan açıklamalar son derece sert. İsrail-Lübnan cephesi nasıl bir seyir izler bundan sonra? Tabii ki bu da çok önemli. Nasrallah'tan sonra İsrail'e karşı düşmanlıkta bir gerileme, ivedilikle bir gerileme, hemen bir gerileme beklenen bir şey değil. Tabii bir toparlanma süreci çatışmanın seyrini biraz değiştirebilir. Fakat Netanyahu'nun yüzünü güldürecek bir tökezlemeyi kimse beklemiyor ki Nasrallah'ın öldürüldüğü saldırıdan hemen sonra henüz teyit bile yokken Hizbullah İsrail'i roket ve füze yağmuruna tuttu. Yani durmadı. Hareket şu mesajı verdi bir anlamda: komutanlar ve liderler gitse de mevzilerde bir değişiklik olmayacak. İsrail'e açılan cepheyi sürdürmek özünde bir kapasite meselesi. Aynı zamanda kayıpları telafi edecek şekilde bu kapasitenin yenilenme meselesi. Bunun yenilenmesi pek çok şeye bağlı. Seferberlik seviyesinin korunması, destek hatlarının sürdürülmesi vesaire. Bunların hepsi son derece önemli. Sadece yeni liderlerin belirlenmesi, kadroların takviye edilmesi değil tabii ki. Nasrallah öldü diye kimse harekete sırtını dönmeyecek. Yani böyle bir çözülme vesaire olmayacak. Şimdiye kadar bu ne Filistin'de ne de Lübnan'da liderler öldürüldüğünde görülebilen bir sonuç. Yani böyle bir sonuç olmadı. Bu tür bir hareketin her türlü senaryoya hazır olması gerekir mantıken. Yani düşmanı çok net ve belli. Nasrallah Aslında bu tür senaryolara hazırlıklı olduklarına dair bir takım açıklamalar yapmıştı geçmişte. Ama tabii içeriğini bilmiyoruz. Kısa sürede bu kadar liderin öldürülmesini kolaylaştıran bir zafiyet durumu var. Bu da kuşkusuz bir güven sorununu ortaya çıkarıyor. Ancak topluma bu kadar yayılmış, kitleselleşmiş ve kurumsal ağlar oluşturmuş hareketler kaçınılmaz olarak sızmalara ve istihbarat operasyonlarına da açık hale geliyor. Hele yolsuzluğun çok yaygın olduğu bir toplumda casus bulmak hiç de zor değil. Ayrıca Hizbullah'ın düşmanları ziyadesiyle fazla. ABD başta olmak üzere batılı ülkeler ve Körfez ülkelerinin İsrail'e hizmetleri de sonsuz. Bunu Lübnan cephesinde de görüyoruz. Lübnan açısından elbette Nasrallah'ın ifade ettiği şeyler de var. Bunlarla ilgili de birkaç şey söylemek istiyorum. Hizbullah klasik Şii hareketlerle kıyaslanamaz. Burada Lübnan'ın kodları kendini konuşturuyor. Hizbullah ilk çıktığı andan itibaren Lübnan gerçekliğine göre kendini ayarladı, dönüştürdü. Mesela İslam devleti kurma hedefi vardı başlangıçta. Bunu rafa kaldırdılar. Şii, Sünni, Dürzi Müslümanlar ve farklı mezheplerde Hristiyanların birlikte yaşadığı Lübnan gerçekliğine uygun siyasal tutum belirleme gereği duydular. Bu eğilimi gördük biz. Nasrallah Hristiyan şarkıcı Julia Butros'un hakkında şarkı yazarak kitleleri coşturduğu bir lidere dönüştü. Filistin'de de Nasrallah için yazılmış birkaç şarkı var bildiğim kadarıyla. Elbette düşmanları çok Lübnan içerisinde. Lübnan bölünmüş bir siyasi haritaya sahip. Suriye ve İran'a yakın olanlar, Suriye'ye düşman olanlar, İran'ın nüfuzundan nefret edenler, bir tarafta Suudi Arabistan'dan beslenenler, eskiden İsrail'le işbirliği yapmış ve hala bu ilişkileri koruyanlar, İsrail'le gizlice işbirliği yapmaya devam edenler, tabii ki en önemlisi ABD ve Fransa gibi güçlerle çalışanlar var. Bu tablo içerisinde siyasal karşıtlık o kadar güçlü ki Hizbullah'ın, herkesin Hizbullah'ı destekleme ihtimali sıfır. Ama Hizbullah'ın hasımları olduğu kadar müttefikleri de var. Hizbullah hasımları tarafından işte Lübnan'ı esir almakla suçlanıyor, paralel devlet kurmakla suçlanıyor, başka ülkeyi İran'ın çıkarlarına teslim etmekle vesaire suçlanıyor. Fakat acı olan şey şu, Lübnan sonuçta hani böyle normal bir devlet değil, olmadı.
Lübnan'ı savunacak bir ordusu da yok. Lübnan ordusu ödenmiş bir ordu. Bundan şunu kastediyorum. Yani son zamanlarda Hizbullah'ı dengelemesi için fonlar ayrıldı. Lübnan ordusuna biraz donatıldı. Ama misyonu ve angajman kurallarını kendi belirleyemiyor. İsrail'e kafa tutacak güçte, iradede ve istikamette olması da istenmiyor. Yani Lübnan ordusuna yardım edenler Lübnan ordusunun nasıl davranacağını da belirliyor. Lübnan'ın bir hava savunması yok mesela. Yani İsrail dilediği gibi girip çıkıyor, dilediği gibi vuruyor ve Lübnan ordusu hiçbir şey yapmıyor. Yapamıyor daha doğrusu. İsrail'e zarar verecek herhangi bir silaha sahip değil. Konsepti de böyle bir konsept değil. Beri tarafta Batılı Körfez baskısına rağmen Hizbullah'ın Lübnan ordusu ile ilişkileri fena değil. Şaşırtıcı bir şey gibi gelebilir ama Hizbullah'ın <coughs> tamamıyla değil ama bir iki istihbarat servisiyle de işbirliği oldukça iyi. Genelkurmay Başkanı Avn dengeli bir yaklaşım içinde ola geldi. Nasrallah'ın tabii Nasrallah'ın ölümü bunları nasıl etkileyecek? Şimdiden bir şey söylemek zor. Nasrallah'ın ölümünü kutlayanlarla ilgili de birkaç şey söylemek istiyorum. ABD ve Suudi Arabistan 2006'da, 2006 savaşından sonra daha doğrusu Lübnan'ın Selefi cihatçı gruplarına, El-Kaide çizgisine oldukça fazla yatırım yaptı. Bunlar Trablus, Akkar bölgesinde özellikle. 2011'de Suriye'ye karışınca hemen harekete geçirdiler. Sınırın her iki tarafında, hem Lübnan içerisinde hem de Suriye içerisinde. Hizbullah 2013'te devreye girdi. Suriye Savaşı'na müdahil oldu. Bunun iki temel nedeni vardı. Birincisi direniş ekseninin destek hattını korumak ve Lübnan'ın Nusra, IŞİD gibi yapıların eline geçmesini önlemek. Ve bunda da başarılı oldu. Suriye'de Nasrallah'ın ölümü üzerine tatlı dağıtıp kutlama yapan NATO Körfez beslemesi silahlı gruplar var. Bunları ibretle izliyoruz. Bunların Suriye'de yenilgisinde de Hizbullah'ın payı var. Nasrallah Suriye'de Türkiye destekli muhalif güçler hariç, yani beri tarafta demek istiyorum, bu kutlama yapanların dışında bir de yas tutanlar var. Dediğim gibi işte Nasrallah Suriye'de Türkiye tarafından desteklenen muhalif güçler hariç sevilen bir isim Suriye sahnesinde. Hatta Hizbullah'ı İran gibi de görmüyorlar. Suriyeliler arasında İran'a karşı mesafeyi gözleyebilirsiniz çok net bir şekilde. Bu mesafe Hizbullah söz konusu olunca kalkıyor. Hristiyan köylerinde ve kasabalarında da baktığımız zaman Nasrallah'a dua eden insanlar görebilirsiniz. Selefi cihatçıların insafından işte kurtulduklarını, nasıl kurduklarını biliyorlar. Hizbullah'a karşı olan Lübnanlılar Suriye-Lübnan hattındaki gelişmeleri gördükten sonra aslında şunu itiraf etmeye başlamıştı. Hizbullah olmasaydı Lübnan düşmüştü. Yani 2013'teki müdahaleden bahsediyorum. Ben bu tür sohbetlere tanıklık ettim, denk geldim. O yüzden yani bir tecrübe olarak söylüyorum. Gerçekten Hizbullah'tan nefret ediyor ama halk hakkını da teslim ediyor. Hepsi değil ama bunları bir takım önemli isimlerden duydum. Lübnan'daki bölünmüşlük hali içinde Hizbullah'ın Hristiyan, Sünni ve Dürzi müttefikleri de ola geldi. Mesele basitçe Sünnilik, Şiilik ya da Müslümanlık, Hristiyanlık değil. Lübnan dediğim gibi karmaşık bir tablo ve Hizbullah'ın diyelim Dürzilerin bir kanadıyla husumeti varsa diğer kanadıyla ittifakı var. Yani Sünniler çoğunlukla tabii ki Suudi ekseninde ama Sünniler içerisinde de Hizbullah'la hareket edenler ola geldi. Lafı fazla uzatmadan toparlayacak olursak, İsrail'in saldırıları Hizbullah'ın gücüne ve operasyonel kapasitesine olan inancı belki sarsabilir. Fakat işte burada asimetrik savaşlardan bahsediyoruz ve bu tür savaşlarda silah ve teknik açıdan güçlü olan, üstün olan tam kapasite saldırıya geçtiğinde işte hızlı sonuçlar alabiliyor. Bu sonuçlar aynı zamanda çarpıcı olabiliyor. Orantısız güç dengesinin getirdiği bir sonuç yani bu. Kitlesel katliamla bir hareketin dayandığı halkın iradesini sarsmayı hedefliyorlar. Bunu yapıyorlar. Ayrıca ölümcül şiddetini bir pornografik bir gösteriyle dünyaya sunuyor. İsrail'in yaptığı bu. Hem düşmanının moralini bozup felç ediyor hem de kendi müttefikleri nezdinde yerini sağlamlaştırıyor. Netanyahu'nun işte oynadığı oyun buna benziyor birazcık. Fakat uzun vadede bu hızlı sonuçlar, elde edilen bu hızlı sonuçlar aksi sonuçlara dönüşüyor, tersine dönüyor. Mesela İsrail Lübnan'ı işgal ettikten sonra 82'de Filistin Kurtuluş Örgütü'nü ABD ve Fransızların da yardımıyla, baskısıyla Lübnan'dan sınır dışı ettiler. Bunu başardılar ama Filistin davasını asla bitiremediler. Diyelim ki Hizbullah da çökertildi ki şu anda bu noktada değil. Faraza diyoruz, çökertildi ama bu direnişin sonu olmayacaktır. Nasrallah'tan sonra başka Nasrallah'lar olacaktır. Hizbullah 2000 yılına kadar 18 yıl boyunca İsrail'e işgal güçlerine karşı yıpratma savaşı verdi. 11 aydır Gazze'deki soykırım karşısında Filistin'i terk etmedi.
Filistin'i siyaset malzemesi yapanlar İsrail'le gizli ya da aleni işbirliğini sürdürürken Lübnan ağır bedeller ödedi, ödemeye devam ediyor ve bugün Nasrallah'ın ölümünü kutlayan İslamcı örgütler de ağızlarından Filistin'i düşürmüyorlar ama İsraillilerle, sevinen İsraillilerle aynı kareye girebiliyorlar. Nasrallah'tan sonra Filistin'e destek cephesi kolayca kapanmaz. Netanyahu kendi iktidarını korumak için bu vahşi savaşta inat etmeye devam ediyor. Müttefikleri de belki kutlarız, işte zafer elde ettin, artık durabilir, müzakereye geçebilirsin diyebilirler. Bu arada Biden yönetimi adalet yerini buldu diyen bir açıklama yaptı ve İsrail'in bu vahşi saldırısına destek verdi. 300'ün üzerinde insanın öldüğü bir saldırıdan bahsediyoruz. Tabii ki yani Hizbullah liderleri, Amerikalıların başlarına ödül koyduğu liderler, Körfez ülkelerinin de bu yaptırımlara eşlik ettiğini biliyoruz. Sıradaki lider de muhtemelen bu yaptırım listesinde olan bir lider olacak. ABD'deki başkanlık seçimlerine kadar Amerikan desteğini sonuna kadar sömürmeye devam ediyor Netanyahu ve bu böyle devam edecek gibi duruyor. Hiçbir Amerikan başkanı Biden kadar İsrail'in fino köpeği olmadı açıkçası. Netanyahu'nun Gazze'deki cepheyi kapatmaya da niyeti yok. Yani bu durum Gazze cephesini çok etkilemeyecek gibi duruyor. Amerikan yönetimi bu soykırımın sarsılmaz finansörü, destekçisi ve tedarikçisi olduğu sürece Netanyahu da bu istikamette gitmeye devam edecek. Bir tarafta Yemen, Irak ve Lübnan'dan İsrail'e yanıtlar da gelmeye devam ediyor. Bu da devam edecek. Soykırıma rağmen Filistin halkı teslim olmadı. Ağır bedellere rağmen Lübnan halkı da teslim olmadı. Ölümler bunu değiştirir mi? Zor. Değiştirmez. İsrail'in zafer dediği şey zafer olmayacak. Bugünlük sözlerim bu kadar. İzleyip dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.